Üç öküz bile başladık. Aslan aslan kızı kışpa köpeği tarafı yine. yirmi ettik, aslan yine otuz oluyor Şimdi ondan hem Niyet. Hareket et bir aslan zekin. Harekete yaraşı köpeği geliyor atır. işlerimiz yaman emez. Evvel yine ağrı baktık, ağrılarımız var. Şu maksadımız yine de cengi getiriş. Köpeği getiriş iyi. Yanımıza şu hazırca yine ailemiz bile yetip durduğumuz. Hemen şu bile. Yeterli iş bulup durdu, hemimizi təminlət durdu. Yüzün rezelerimiz şu köpək edirib, iyi iş çorunu yaratır. Yüz, yüzə yetirir, bundan hem İşsiz yürüyen iyi mı, iş falan təminlək, iyi olaram, buraya Yaşlara şu kızıkış olaram, kızıkış olup gel yatır, bakıp an başladılar Biz zaten özelimizden görüp, Bakıp başlayan yaşlarım var, özelimizden şu iş çorunu, bir de yarımdan hazırdan ucu iş çorunu yaratıp başladık. shu mehnatimiz orqasidan oilamiz yaxshigina daromad bo'lib turibdi yomon emas astaydil harakat etib mehnat qilgan odam bu kam bo'lmaydi bu narsadan chorvachilikdan